Tembel misin yoksa sadece erteleme alışkanlığın mı var? Eğer ertelemekten rahatsızlık duyuyorsan güzel haber, tembellik karakter özelliğin değil. Şimdi yapılması gereken bir şeyi genelde erteliyor musun? Ya da yapılması gereken herhangi bir şeyi üşendiğin için yapmıyor musun? Cevabın evetse erteleme ve tembellik alışkanlığı başlamış demektir. Sorun değil. Hepimiz zaman zaman tembellik ve erteleme alışkanlığı edinir, bu durumdan da rahatsızlık duyarız. Fakat karakter özelliğinde tembellik olanlar başka. Onlar zaten rahatsızlık da duymazlar. İşte bu videoda tembellik ve erteleme alışkanlığı nedir? Temel nedenleri nelerdir? Sorularını cevaplayarak bu alışkanlıkları bilinçli olarak nasıl kontrol altına alacağını ve daha etkili bir şekilde yönetebileceğini öğreneceksin. Böylelikle daha tatmin edici, başarılı bir yaşama adım atacaksın. Öyleyse başlayalım. Merhaba, ben Tuncay Vural. Şu anda tanışıyorsak veya kanalıma ilk kez geldiysen gelecek videolarımdan seni haberdar edebilmem için lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Gelelim konumuza. Tembellik bir kişinin işleri yapmak yerine dinlenmeyi tercih ettiği, üşengeçlik veya hareketsizlik halini ifade eden bir kavramdır. Tembel bir kişi görevlerini yerine getirmekte isteksizdir ve genellikle işleri erteleyerek veya hiçbir şey yapmadan zamanı geçirebilir. Tembel bir kişi enerjik veya motive olmaktan ziyade iş veya görevlerden kaçınır. Bu nedenle tembellik kişinin potansiyelini tam olarak kullanmasına engel olur. Ben tembelliği ikiye ayırıyorum. Kalıcı ve geçici tembellik. Burada önemli olan konu, tembellik sonradan edindiğin bir alışkanlık mı yoksa sana ait bir karakter özelliği mi? Bunu ayırt etmen çok çok önemli. Peki nasıl ayırt edebilirsin? Tembel olman seni rahatsız ediyorsa sonradan kazanılmış geçici bir tembellik alışkanlığıdır. Değişebilir. Yok. Tembelliğin seni hiç rahatsız etmiyor. Sen her zaman böyleydin. Fakat çevrendekiler rahatsızlık duyuyorsa bu senin karakter özelliğindir. Değişmez. Yani kalıcı tembellik diyebiliriz. En fazla yapabileceğin şey tembelliğini biraz azaltmak olacaktır. Gelelim erteleme alışkanlığına. Erteleme alışkanlığı bir kişinin yapması gereken işleri veya görevleri sürekli olarak ertelemesi veya son dakikaya bırakmasıdır. Bu alışkanlığa sahip kişiler genellikle şu davranışları sergilerler. İşlerini önceliklerine göre sıralamak yerine daha az önemli olan işlere öncelik vererek önemli olanları ertelerler.
Herhangi bir işe başlama sürecini sürekli olarak ertelerler. Genelde erteleme alışkanlığından dolayı son dakikaya kalan işleri yetiştirmek için geceleri geç saatlere kadar çalışmak zorunda kalırlar. Ayrıca işleri ertelemek için sürekli bahaneler bulurlar. Bu nedenle çoğu zaman kendilerine kızar ve yüksek stres yaşarlar. Sen de işlerini ertelemek için sürekli bahaneler buluyor ve neden böyle yapıyorum bilmiyorum diyorsan, temel sebebi öğrenmen için bu videoyu izledikten sonra ücretsiz mini kursuma katılabilirsin. Linkini açıklama kısmında bulabilirsin. Motivasyon eksikliği erteleme ve tembellik alışkanlığının en yaygın nedenlerinden biridir. Bir görev ya da hedef ilgi çekici veya anlamlı gelmiyorsa ya üşenir ve yapmazsın ya da ertelersin. Televizyon, sosyal medya, telefonlar ve diğer dikkat çekici unsurlar da yapman gereken işi erteleme ya da vazgeçmene neden olur. Aşırı mükemmelliyetçi olmak da bir nedendir. Bazı insanlar her şeyin mükemmel olmasını beklerler ve bu nedenle bir göreve başlamadan önce çok fazla zaman harcarlar. Bu durum işlerini sürekli ertelemelerine neden olur. Özgüven eksikliği de önemli bir nedendir. Kendine ve yapabileceklerine inancın yoksa, üşenme ve erteleme alışkanlığı edinerek kendini koruma altına aldığını zannedersin. Ve bu nedenle ertelemek alışkanlığın haline gelir. Son olarak plan program yapmıyorsan, yani hedeflerinle ilgili plan program yapmıyorsan, yapmak istediklerini sadece düşünür, yapman gereken işleri ya erteler ya da vazgeçersin. Mesela şu anda üç beş saniye düşündüğünde sen en çok neleri erteliyorsun? Ve sence neden erteliyor olabilirsin? Yorumlarda benimle paylaşabilirsin. Bu saydıklarımdan bir iki tanesini uzun süredir yapıyorsan tembellik ya da erteleme alışkanlığı başlamış demektir. Hiç sorun değil. Geçmiş sadece deneyim ve tecrübelerden ibarettir. Önemli olan şimdi ve gelecek. Ve biz, biz insan olarak e, bizi rahatsız eden, bizi engelleyen tüm alışkanlıklarımızı değiştirme yetisine sahibiz. O halde şimdi bizi engelleyen erteleme ve geçici tembellik alışkanlığını değiştirmeye başlayalım. Birazdan söyleyeceğim beş maddeyi anlayarak hayatına kattığında bir süre sonra bu olumsuz alışkanlıklardan kurtulmuş olacaksın. bir. Hedef belirle. Her işte ulaşılması gereken bir hedef vardır. Bu nedenle öncelikle hedefini belirle. Mesela sağlıklı olmak, İngilizce veya başka bir e, yabancı dil öğrenmek. Hedef sağlıklı beslenmek, egzersiz yapmak, öğrenmek istediğin yabancı dille ilgili eğitime başlamak. Belirlediğin bu hedefleri mutlaka yaz.
Hedeflerini yazılı olarak belirlemek onları daha somut hale getirir ve motive olmanı sağlar. iki. Hedeflerine ulaştığını zihninde canlandır. Yaşamda her şey iki kez gerçekleşir. Birincisi, zihinde yapacağın işi hayal ederek gerçekleşir. Kendini spor yaparken ve yabancı bir dil konuşurken hayal etmelisin. İkincisi, hayalini kurduğun şeyi yaparken gerçekleşir. Yani önce hayal et, sonra eyleme geç. Düşünme, yap, tamamla. Üç. Küçük adımlarla başla. Sorumluluk bilinciyle yapman gereken her işe küçük adımlarla başla. Mesela egzersize haftada iki gün yirmişer dakika ayırarak başla. İlerleyen zamanda günü, e, süreyi istediğin gibi ayarlayabilirsin. Hedeflerine yönelik bütün işlerini küçük parçalara bölmek ve her birini sırayla tamamlamak, gözünde büyüttüğün büyük ve zor olduğunu düşündüğün görevleri aslında kolaylıkla tamamlayabildiğini görmeni sağlayacak. dört. Zamanı doğru kullan. Yapacağın her işin doğal olarak bir tamamlanma süreci olacaktır. Bu nedenle yapacağın işlerin sürelerini belirle. yirmi dakika egzersiz, kırk beş dakika yabancı dil, şu gün arkadaşlarla gezi ve benzeri. O hafta hedeflerinle ilgili yapacağın işleri planla ve yaz. Böylece işleri daha organize bir şekilde tamamlayabilirsin. Ayrıca yaptığın işleri takip edebilir, edebilecek, e, tamamlanmayan işlerin varsa onları fark ederek tamamlayabileceksin. Zaman yönetiminde zorluk yaşarsan gün herkese yirmi dört saat videomu daha sonra izleyebilirsin. Linkini açıklama kısmında bulabilirsin. beş. İşlerine odaklan. Günlük hayatında planladığın işleri tamamlamana engel olacak, dikkatini dağıtan birçok engel çıkacaktır. Normal. Telefon bildirimleri, sosyal medyada kimler nerede, ne yapmış haberleri ya da gereksiz sohbet eden kişilerle karşılaşmak gibi. Böyle durumlarda önemli olan senin ne yaptığındır. Yapman gereken, dikkatini dağıtan ne varsa tespit etmen ve buna izin vermeyecek şekilde işlerine odaklanman. Örneğin senin için önemli bir işi yaparken e, odaklanmanı engellememesi için telefonunu sessize alarak dikkatini dağıtacak bildirimlerden uzak kalabilirsin. Gereksiz konuşma yapan kişilere bu konuyu daha sonra konuşuruz, E, şu anda tamamlamam gereken işlerim var diyebilirsin. Bu bakış açısıyla düşündüğünde dikkatini dağıtacak unsurlara izin vermez, zamanı verimli şekilde kullanabilirsin.
Evet, edindiğimiz alışkanlıkları bilinçli olarak değiştirmek için sabırla hareket etmemiz gerektiğini unutmayalım. Böylece çok uzun değil, kısa bir süre içinde erteleme ve geçici tembellik alışkanlığından kurtulmuş olacaksın. Ayrıca en önemlisi bu nedenlerle kendine kızma alışkanlığını da bırakmış olacaksın. Hedeflerin doğrultusunda zamanı daima en doğru şekilde kullanabileceksin. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Senden ricam, paylaştığım bilgilerin daha çok kişiye ulaşması için bu videomu beğenmeyi ve henüz abone olmadıysan abone olmayı lütfen unutma. Çoğu zaman mutlu, her daim huzurla kal.